Te quiero.
Te quiero. Te quiero. Te quiero. Te quiero.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Karantinada olan Jungkook endişeli armileri olunca, canı da sıkılınca ekstra aktif oluyormuş, öğrenmiş olduk. Maşallah ayda yılda bir paylaşım yapan Jungkook'tan grubun en aktifi sıfatına layık olmayı hak edecek dereceye gelen Jungkook'a geçtik. Rüya gibi ama gerçek. Maşallah diyelim de nazar değmesin. Canı sıkılan yavrum tam 49 soru cevap hikayesi paylaştı. 49. Namjoon'un da dediği gibi tıkla tıkla bitmedi mübarek. Netflix'ten izlenebilecek bir şeyler önermemizi istemiş ama hepsini de izlemiş neredeyse. Şimdi birkaçına birlikte bakalım, birkaçını da öylece buraya bırakacağım. Biri Jungkook'a bütün videolarınızı izle demiş. Ona sonra ne zaman çalışacağım diye cevap vermiş. Çocuk haklı. O kadar fazla içerik var ki. Biri The End of Fucking World'ı izlemesini önermiş. Buna kelime oyunu yapmış bebeğim. Kahrolası virüs yazmış. İşte benim oğlum. Pek şakacı bugün. Biri My Name diye bir yapımı önermiş. Ona adım JK diye cevap vermiş. Akıllı bıdık. Netflix kullanmadığını söyleyen birine olsun yahu olmasa da sorun değil yazmış. Bunu bulup cevap vermesi o kadar hoş ki. Biri bir dizide rol alacak mısın diye sormuş. Ona öyle mi görünüyor? Oyunculukta iyi olacağımı mı düşünüyorsun diye cevap vermiş. Evet, tam da öyle düşünüyoruz. Sen de düşünmelisin canım. Biri de House of Army'de iyi oynadın. Neden dizide oynayamasın ki diye sormuş. Çok haklı. Bizim oğlan da ona gerçekten yönetmenler beni bir kez olsun dener mi ki demiş. Senin dilin ne söyler ay yavrum? Zibilyon tane teklif almışsındır sen şimdiye kadar. Anca mütevazi ol. Sanki bilmiyoruz biz. House of Army'yi hala izlemeyen varsa mutlaka izlesin. Evin babası Jungkook, annesi Hobi, kızı Namjoon, oğlu Taeyeon, amcası Yoongi, köpeği Jimin ve tüm olan bitenin merkezi Jin. Ondan daha çok izlenmeye değer başka bir yapım yok. Evet, devam edelim. Biri Jimin'i kaçırmak istiyorum, kaçırabilir miyim yazmış. Ona tabii ki demiş. Oğlum, alamayacağımızı bildiğin için mi gıcıklık veriyorsun bize sen bakayım? Dizi film önerilerini alan ama hızını alamayan Jungkook, şimdi ne yapmalıyım? Merak eden sormak isteyen var mı dedi ve başladı sesli yanıtlar vermeye. Ama nasıl hoşuma gitti bunu yapması. Sesini duymaya o kadar ihtiyacım var ki bu aralar. Armilere şu an en çok ne söylemek istersin diyen birine sizi özledim demesi duygularıma bir tercüman.
보고 싶다.
Fan Korece tekerleme yazmış. Nasıl tatlı okuyor. Hele sondaki gülüşü.
간장 공장 공장장은 간 공장장이고 된장 공장 공장장은 공장장이다. <laughs>
Biri Yolo Yolo hakkında merak edilen çok şey var yazınca bizimki başlamış Go Go şarkımızı söylemeye.
욜로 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 욜로야 탕진잼 탕진잼 탕진잼.
Biri bir şey yazmış. Önce çok sinirim bozuldu. Sonra birinin bunun Korece kelime oyunu olduğunu söylediğini görünce biraz olsun yatıştım. Ama biraz. Jungkook'un gülerek cevap vermesi de içimi azıcık ferahlatmadı değil. Sıkıldın mı? Köpek pisliği yazmış biri. Jungkook da buna gülerek sözlerin gerçekten ağır değil mi? Ah, onları bir araya getirirsen çikolatalı turtaya benziyor diye cevap veriyor. Burada kullandığı ifade Choco Pies ve bu Kore'de bir atıştırmalıkmış. Ben bu Korelilerin espri anlayışını bir türlü çözemedim. Öyle bile olsa hiç hoş değil. Yazan anti bile olsa oğlum iyi cevap veriyor valla. Hasta hasta neler yazıyorlar çocuğa. Koreli fanlar bir acayip ya. Yalnız oğlumun gülüşüne bakın.
말이 너무 심한 거 아닌가? <laughs> 아, 그 초코파이로 그 뭉치면 그거 비슷한데 모양. 저 잘할 것 같죠? 자신 있습니다. 최근 자랑하고 싶은 일 세 가지. 물 많이 마시고 있고, 목 스프레이 잘 뿌리고, 지금 오늘 양고기 스테이크랑 야채랑 흰 쌀밥 먹었습니다. 감사합니다. 저는 한 번도 제가 직접 사보지 못했어요. 그리고 저는 안 모읍니다. 한 번 빠지면은 아마 전국을 돌아다닐.
Anlamıyorum ama lütfen sağlıklı beslen. Seni seviyoruz diyen birine cevabına bakın.
Okay, thank you. Don't worry. Okay.
Senin İngilizceni sevsinler sıpa. Dişlerim kaşınıyor şirinliğin karşısında. Bugün muzluluk seviyesi tavandı. Bizimki sesli mesajlarda daha da ileri giderek aktör havasına büründü. Duygusal müzik eşliğinde film repliği tadında cevaplar verdi sorulara. İşte Party Party'ye yeni versiyon.
Party. Party. Yeah. 그것은 추운 날이었다. 그리고 나는 핫팩을 샀다. 기분이 좋았다. 내가 좋아하는 포켓몬은 피카츄였다. 그 친구는 끝내 진화하지 않으려 했다. 평소에 롤을 많이 하지 않지만 난 항상 일라오이를 픽했다. 그리고 트롤을 했다.
포르투갈어를 할 줄 아냐고 물어봐서 방금 번역기를 켰다. 근데 발음이 너무 어렵다. 정말 미안하다.
Türkçeyi bir dene kuzum. Aynı dil ailesindeyiz. Hiç zorlanmazsın. Hem sen ne güzel merhaba diyorsun, unuttun mu? Hele Ankara derken en has Ankaralıya bile taş çıkartıyorsun maşallah. Gel Türkçe öğren yavrum. Bırak Portekizceyi, İngilizceyi, ne varsa bizde var.
저 오늘 헬스장 가서 운동해요. 정말이지 이거. 부럽네요.
Sana söylüyorum çocuk. Ben de cevap verdiğin kişileri çok kıskandım.
요즘은 힘들거나 슬플 때 흰구리 퐁퐁이라고 한대요. 지금 여러분들은 못 보는 지금 이 순간 흰구리 퐁퐁. 책을 읽고 밥을 먹고 그리고 술을 마시고 영화도 보고. 하지만 틀렸네요. 전 책을 읽지 않아요.
Kitap okumuyor olman her seferinde kalbimi kırıyor oğluşum. Seninle sadece bu konuda ayrı düşüyoruz.
아까도 얘기한 것 같은데 전 책을 읽지 않아요. 하지만 책 읽어보도록 할게요. 마이크폰 책.
Anca dalga geçsen. Kitap okumayı deneyecekmiş. Hah.
봉골레 파스타 하나. 아, 그만해야 되겠다. <laughs> Sorry, but I love you. 제가 여기서 멈출 줄 알았다면 그건 크나큰 오산입니다. 장난이고요. 마지막 인사 제대로 못한 것 같아가지고 여러분들 수고하셨습니다. 우리 또 다음에 뵙도록 하겠습니다. See you next time. <laughs> Bye bye.
Görüldüğü üzere Jungkook geldi, o güzel sesiyle bizi huzura boğdu, gitti. Güldü, rol yaptı, şarkı söyledi. Burada Goblin'in Ost'unu söylediğinde içim bir tuhaf oldu açıkçası. Boğazı acıyor belli, sesi yorgun çıkıyor ama hala çok güzel ve huzur verici.
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. Yeah. It's beautiful life. 아, 목 아파.
Kurban olsun ablası. İnşallah bir an önce iyileşir çünkü ben artık çok rahatladım. İyi ki Jungkook'umuz var. Aklımızın onda kalmasına hiç izin vermiyor. Güzel kalpli oğlum benim. Siz neler düşünüyorsunuz bu soru cevap hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.
빌보드 1위 가서 졸려요? 얼마나 졸려요? 많이. 많이 졸려요. 정국이 생일 축하해요. 네, 정국 생일 축하해요. 빌보드 1위 가서 축하해요. 자.